Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu standart birim sistemindeki temel ve türetilmiş nicelikler, aynı zamanda skaler ve vektörel nicelikler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığımızın ODSGM sitesinde yayınlamış olduğu sınıf içi ölçme etkinlikleri testi olacak. 921 922. Niye böyle kodlandı? Çünkü biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, ikinci ünitemiz alt kodları konuları da temel türetilmiş skaler vektörel nicelik. Adım adım vektörlere doğru yürüyoruz. 9, 9. sınıf 2, 2. ünite, 1 de 2. ünitenin ilk konusu. Hatırlatmamı da yapayım hızlıca. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesinde bu testlere ait MEB'in yayınlamış olacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm testleri sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Ayrıca başka oynatma listelerimiz de var arkadaşlar. Fizik kitabımızda yer alan ölçme değerlendirme soruları. Bunun dışında sevgili arkadaşlar çalışma yapraklarını da ayrıca oynatma listesi yapacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca yeni müfredatın konu anlatımları da farklı bir oynatma listesinde sizlerle birlikte olacak. Buraya koyuyorum linklerini. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Çalışma kağıdı diyor ki arkadaşlar, birinci soruda günlük hayattan verilen anahtar kelimelerin sizin zihninizde çağrıştırdığı ilk fiziksel niceliği yazınız. Bu fiziksel niceliği temel veya türetilmiş mi olduğunu, skaler veya vektörel mi olduğunu, sembolünü, birimini ve birimin sembolünün ne olduğunu gösterin diyor sevgili arkadaşlar. Aa, sembolünü de istemiş, sembolünü yazmamış. Arkadaşlar terzi, mezura. Vallahi benim aklıma ne geliyor? Terzi ne yapar? Mezura ile mezura ölçme aleti biliyorsunuz değil mi? Eskiden metre diyorduk. Şimdi metre de diyoruz. O ölçme aleti arkadaşlar. Uzunluk ölçüyor. Benim aklıma ilk uzunluk geldi. Uzunluk nasıl bir nicelikti arkadaşlar? Temel bir nicelikti. Yön belirtmediği için skaler. Uzunluğu biz neyle gösteriyoruz arkadaşlar? L, küçük L harfiyle gösteriyoruz sembolü. Peki birimi ne arkadaşlar? Birimi metre. Birimin sembolü ne? M. Metrenin. Değil mi? Güzel, harika. İkinci durumda hakem ve kronometre. Hakem ne yapıyor arkadaş kronometre ile? Zamanı ölçüyor. Evet. Zaman nasıl bir nicelikti arkadaşlar? Temel yine, değil mi? Bu arada hatırlayalım. Temel niceliklerimiz neydi arkadaşlar? Kısa, muz. Hatırlayalım hemencecik. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, elektrik akımı, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunları konu anlatımlarında değindik. Evet, temel bir büyüklük. Yön belirtmediği için skaler, küçük t harfiyle gösteriyoruz. Neden küçük t harfi arkadaşlar? Time, uzunlukta length'ti. Saniye birimimizi arkadaşlar S harfiyle gösteriyoruz. Alüminyum ve pres demiş. Şimdi sadece alüminyumda olmuyor bu presler arkadaşlar. Pres dediğinde ne? Zaten pres İngilizcesi, Türkçesi Basınç, bastırmak yani. Pressure, basınç demek. Aklımıza basınç geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ben daha ya Allah bismillah 9. sınıftayım. Ben bunları nereden bileceğim diyebilirsiniz. Haklısın da. Sen daha bu ya üniversitede bile hala basıncı anlamayan, bilmeyen insanlar var üniversite okuyup. Sen 9'da nasıl anlayacaksın? Ama tanıtıyoruz yani kulağına alışkanlık olsun diye arkadaşlar. Basınç, bir şeye bastırdığında basınç oluyor. Kuvvetle bastırıyorsun. Birim yüzeye düşen kuvvet miktarı diyoruz. Kendilerine basınç nasıl bir nicelik? Türetilmiş. Temel değil arkadaşlar. Yön belirtmiyor, skaler. İşte bak bu çok tehlikeli. Normalde basıncı herkes yönü var zannedebilir. Çünkü kuvvetten doğma bir şey ya. Kuvvetin bir yönü var. Ama basıncın yok arkadaşlar. Çünkü birim yüzeye düşen kuvvet miktarı olduğu için bu skaler bir büyüklük. P işte pressure'ın P'siyle gösteriyoruz. Büyük P harfiyle arkadaşlar. Birimimizde Pascal, Pascal diye yazılıyor. Pascal diye okunuyor. Büyük P küçük A harfiyle yazılıyor birim. Su ve damacana, şimdi buna neler diyebilirsin? Su akıyor öğretmenim, mekanik bir şey falan diyebilirsin. Hacim arkadaşlar değil mi? Damacana alıyoruz. Kaç litrelik alıyoruz mesela değil mi? 20 litrelik, 10 litrelik vesaire. Hacimden bahsediyoruz. Türetilmiş bir büyüklük neden? Metreküp, bak metreküp metreden türetilmiş. Skaler bir büyüklük, yön belirtmiyor. Hepsi de skaler çıktı. Büyük V harfiyle gösteriyoruz. Volüm arkadaşlar. Volümün kısaltılmışı bu. Volüm normalde hani ses düğmelerinde görürsünüz müzik aletlerinde sesi açmak kapama için. Volüm işte o da sesin hacminden bahsediyor aslında. Sevgili yabancılar öyle tercih etmiş. Volüm, o volüm demek. Metreküp. Değil mi? Metreküp diye okuyoruz. Evet. Diyor ki siz de günlük hayatta kullandığınız sizin seçerek onları çağrıştıran anahtar kelimeleri yazınız vesaire falan. Ha, anahtar kelime yazmamışım ben. Ben şey dedim arkadaşlar. Kuvvet geldi aklıma. Şöyle diyebilirim ya. Terazi. Terazi dersem ağırlık olmaz, kuvvet olmaz. Tartı. Tartı ve kilom. Tartıda ne yapıyoruz? Kilomuzu ölçüyoruz arkadaşlar. Yalnız dikkat edin. Bu kilo diyoruz tabii ki de. Kütle farklı bir şey, ağırlık başka bir şey. Ağırlığı ölçen teraziler, tartılar, yaylı teraziler, tartılardan bahsediyorum. Dinamometre olabilir aslında bu. Dinamometre kuvvet ölçüyor. İşte bu neyi çağrıştırıyor? Kuvvet, ağırlık. Ben bunları seçtim. Neden? Hepsi temel, temel, temel demiş ya yukarıda arkadaşlar. Ben de birazcık türetilmiş ve vektöreller olsun istedim. Kuvvet nasıldı arkadaşlar? Türetilmiş bir büyüklüktü. Birimimiz Newton, kilogram metre bölü saniye kare. N harfiyle gösteriyoruz Newton'u da arkadaşlar. Vektörel bir büyüklük çünkü yön belirtiyor. Büyük F harfiyle gösteriyoruz force. Eğer ağırlık deseydi arkadaşlar ağırlığı da büyük G harfiyle gösteriyoruz. O da gravity'den geliyor. Gravitas'tan. Okey, tomento. Güzel.
Ha, buraya da şey diyelim arkadaşlar. Formula 1. Formula 1 pist. Oo, çok karizmatik oldu ama. Bunlar sana neyi çağrıştırıyor? Hızı. Bak iyi ki sonraya bırakmışım. Bir anda ufkum açıldı, aydınlandım. Hız. Hız nasıl bir büyüklük arkadaşlar? Vektörel yön belirtiyor. Bir yönü var. Türetilmiş bir büyüklük. Bak dikkat edersen metre bölü saniye. Metreden ve saniyeden ölçülmüş. Ama şey tabii ki arkadaşlar. Metre bölü saattir değil mi? SI'deki birimi. Ama hani genel olarak çoğunlukla metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat kullanılır. O yüzden ben metre bölü saniye dedim. Ama SI'ye göre, standartlara göre metre bölü saat yazılmalı. Türetilmiş vektörel küçük V harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şu V volümle karışmasın diye küçük V. Anlaştık mı? Harika. Şimdi çok daha eğlenceli bir sorumuza devam ediyoruz. 3 numara 2'yi de hallettik. Arkadaşlar burada bir sürü terim var. Teker teker okuyayım. Temel ve türetilmiş, skaler ve vektörel nicelikleri konusuyla ilgili soruların dırırı yer aldığı kutucukları sol üst kısımda bulunan numaraları kullanarak soruları cevaplamanız beklenmektedir. Soruların tek veya birden fazla cevabı olabilir. Ayrıca aynı kutucuğu birden fazla sorunun cevabı olarak kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada bazı ekipmanlar var, alet edevatlar, birim sembolleri var. Aynı zamanda niceliklerden de bahsediyor değil mi? Bak semboller, sembollerin sembolleri, niceliklerin. Bakalım arkadaşlar temel nicelikler. Şimdi temel niceliklere baktığımızda arkadaşlar zaman temel değil mi? Temel bir nicelik. 3'ü yazdık. Sıcaklık temel bir nicelik. Işık şiddeti evet temel niceliklik. 18'de de uzunluk. Ne demiştik? Kısa muz. Değil mi arkadaşlar? Bak burada neyi bulduk? Zamanı bulduk. Sıcaklığı bulduk. Ondan sonra ışık şiddetini bulduk. Bir de uzunluğu bulduk. Anlaştık. Harika. Bunları da tuttuk. 3, 4, 13, 18 yazdık. Peki hangileri türetilmiş niceliktir arkadaşlar? Bakalım. Şimdi bakın burada nicelikten bahsediyoruz. Birimden değil. Mesela metre bölü saniye türetilmiş bir büyüklük. Ama bunu yazmayacağız. Biz buradan nicelik arıyoruz. Nicelik başka bir şey, sembol. Çünkü onları bak şey yapacağız. Semboldür, semboldür, niceliktir, ölçüm aletidir. Ölçüm aletleri görüyoruz. Birimin sembolünü görüyoruz. Niceliğin sembolünü görüyoruz. Nicelik görüyoruz. Tamam, bu ayrımı da yapmış olalım. Türetilmişlere geldiğimizde arkadaşlar basınç az önce konuştuk. Türetilmiş bir büyüklük. Sürat türetilmiştir. 10 Enerji türetilmiştir. 11 elektrik yükü. Ya bunları nereden bileceğiz hocam değil mi? Daha elektrik ne, yük ne, elektrik yükleri. Haklısın ama dediğim gibi kulağımıza aşinalık olsun diye arkadaşlar. Yoksa tutup da buradan böyle enteresan enteresan şeyle öğrencileri boğmanın bir anlamı yok. Bunlar sırf şimdiden araya serpiştirmek için yani. 12 numarada kuvvet, artık kuvveti biliyoruz. Türetilmiş bir büyüklük ve 20 numarada da ağırlık. İşte bak gördüğünüz gibi ağırlık arkadaşlar. Aslında bak kuvvetle ağırlık aynı şeydir. Ağırlık kütlenin kuvvete dönüşmüş halidir. Yer çekimi kuvveti olduğunda olur bu. Anlaştık? Güzel. Bunu da hallettik. Geldik skaler nicelik. Arkadaşlar skalerdeki anahtar kelimemiz neydi? Yön belirtmeyecek. Bakıyoruz skalerlerden de zaman. Zaten bir kere arkadaşlar şu birde bulduğumuz 3, 4, 13, 18 kafadan olacak. 3, 4, 13, 18. Neden olacak? Çünkü bütün temel nicelikler zaten skalerdi değil mi? Öyle konuşmuştuk. Bunları bir kere yazdık. Daha sonra arkadaşlar geldiğimizde basınç yön belirtmiyor. Sürat belirtmiyor. Hocam sürat hani hız belirtiyordu. Arkadaşlar süratle hız farklı. Bak bizim fizikte sürat, hız, ısı, sıcaklık, ondan sonucuma alınan yol, yer değiştirme. Böyle ikili şeyler var arkadaşlar. Birbirine çok karıştırılan. Bunlara aman aman dikkat edelim. Tamam mı? Bunlardan bir tanesi de sürat ve hız. Hareket ve kuvvet konusunda bunun çok detaylarına gireceğiz. Evet, sürati söyledik. Ondan sonra enerjiyi de söyledik arkadaşlar. Skaler olarak 11 numarada da elektrik yükü dedik. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam, güzel. Bu da halloldu. 4 numarada diyor ki arkadaşlar vektörel. Aha gel bana bunlarla gel işte. Vektör yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar 12 ve 20'yi demiş. Ben önceden yazdım ki bulmakta zorluk çekmeyelim. 12 numarada ne var? Bak kuvvet 20. Bunlar yön belirtiyor arkadaşlar. Burada başka yön belirten başka bir şey yok. Öğretmenim sürat var. O da şey değil mi? İşte arkadaşlar bu hız olsaydı evet. Hız yön bildiriyor ama sürat değil. Tamam mı? Kutucuklar hangisi türetilmiş bir niceliğe ait birim sembol? Birimin sembolü türetilmiş olacak. Bak zaten metre bölü saniye. Harika. Görüyorum. Pascal. Bu da arkadaşlar kuvvet bölü metrekare şeklinde. Zaten kuvvet kendisi türetilmiş. İyice de türetilmiş bir birim oluyor. 2, 7. 7 de metre bölü saniye. Bir de 19 ne? Newton. Tamam. Bir de Newton. Bu ne arkadaşlar? Newton diye yazılır. Newton diye okunur. Dünyanın gelmiş geçmiş en önemli bilim insanlarından biridir kendileri. Bu tamam. Bu da tamam. Geldik kutucuların temel bir niceliğe ait birim sembol. Temel niceliğe bak ait birimin sembolü. Arkadaşlar kısamızdan baktığımızda 5 ve 16'yı işaretlemişim. 5'te ne var? Kilogram neydi?
Kütle. 16'daki de arkadaş kim? Metre. Bu neydi arkadaşlar? Uzunluk. Böylelikle bak kütleyi de bulduk buradan. Uzunluğu zaten bulmuştuk. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Bu da tamam, bu da tamam. Şimdi geldi kutucuklar hangisi skaler olan türetilmiş nicelik. Bak çok güzel ha. Hem skaler olacak hem de türetilmiş olacak. 8, 9, 10, 11. Basınç, sürat, enerji, elektrik yükü arkadaşlar. Yön belirtmiyorlar. Hiçbiri de yön belirtmiyor ama türetilmiş. Temel değil. Sürat metre bölü saniye. Bu Pascal. Newton bölü metrekare bu da. Tamam mı? Ondan sonra enerji. Enerji joule biliyorsunuz. Elektrik yükü bu da arkadaşlar Coulomb. Bir sürü şeyi var bunların da. Türetilmiş şeyleri. Evet, geldik. Hangileri temel bir nicelik için kullanılan ölçüm aletidir? Al sana Karakan. Bak dinamometreler şunlar. Arkadaşlar ne diyor? Temel nicelik için. Bak temel nicelik için arkadaşlar türetilmiş. Mesela eşit kollu terazi. Biz burada neyi ölçüyoruz? Kütleyi değil mi? Kütle ölçülüyor. <coughs> Pardon. Termometre var. Termometre ile neyi ölçüyoruz arkadaşlar? Sıcaklık. Bak yine kütleyi yakaladık. Sıcaklığı yakaladık. 15 numarayı cetvel. Cetvelle ne ölçülür arkadaşlar? Uzunluk ölçülür. Değil mi? Uzunluk ölçülür. Uzunluk. 17 numara demişim. Kronometre. Bununla da neyi ölçüyorduk arkadaşlar? Zamanı. Tamam. Durdurun zamanı. Buyurun. 9 numara diyor ki ne? Kutucuklardan hangileri türetilmiş bir nicelik için kullanılan ölçüm aletidir? Türetilmiş. Arkadaşlar burada bir tane var. O da kendileri dinamometre. Bu işte arkadaşlar kuvveti ölçüyor. Yani dolaylı olarak ağırlığı ölçüyor diyebiliriz yani. Tamam. Kuvvet, ağırlık ölçüyor yani. Enteresantemente. Geldim 10. Ha bak buradan Roma rakamlarını da veriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 böyle yazılıyor. 5. Burada en şeyler 1, 5, mesela 10. Bak 10'dan 1 çıkartıyorsun. 1'e kadar bile geliyorsun. Ama 8'e kadar 5'i kullanıyorsun gibi. Anlaştık. Roma rakamlarını da biz öğrenmiştik şeyde. O eğitim öğretimimizde. Kutuda hangileri skaler olan türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolüdür. 2 ve 7 demişiz arkadaşlar. Bak skaler yön belirtmiyor ve türetilmiş. 7 numarada evet yine metre bölü saniye. Ha bak çok güzel. Öğretmenim metre bölü saniye hız için hız metre bölü saniyeydi o vektörel. Ha arkadaşlar sürat de metre bölü saniye ya, birimleri aynı olabilir. Ama bak çok güzel bir örnek olmuş bu. Hız, bu hızın birimi deyip geçebilirdik. Oysa süratin birimi. Anlaştık mı? Harika. Bence güzel bir test olmuş.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hatırlatmalarımı tekrar yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bütün sınıf içi ölçme etkinlikleri, testleri ayrı bir oynatma listesinde. Kitabımızda yer alan çalışma yaprakları, ölçme, değerlendirme soruları ayrı bir oynatma listesinde. Aynı zamanda yeni müfredata ait konu anlatımları ayrı bir oynatma listesinde sizlerle burada paylaşıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.